Bak Kaan'cığım. Sənə kakaolu süt elədim. Yanında kek mi istəyirsən yoxsa bisküvit mi istəyirsən?
Hiçbir şey.
Ama mən çox üzürsən Kaan'ım.
İstemiyorum dedim.
Geç hayatım. Biz geldik. Dur şunu çıkaralım. Oo. Mihriban abla biz geldik. Gel bakalım. Merhaba.
Merhaba.
Nilüfer'cim. Bak seni Mihriban teyzeyle tanıştırayım.
Salam.
Merhaba.
Kaan gel. Bu da Kaan, benim oğlum. Nilüfer'e merhaba desene.
Merhaba.
Merhaba.
Nilüfer de benim bir arkadaşımın kızı.
Hı hı.
Nilüfer'cim, benim işe dönmem gerekiyor. Ama Kaan da Mihriban teyzen de hep yanında olacak. İstediğinde de beni arayabilirsin, olur mu?
Nilüfer burada mı kalacak anne?
Bu gece burada kalacak.
İyi.
Sonra anlatırım, çocuk sana emanet.
Hiç merak eləmə.
Tamam. Kaan'cığım siz Nilüfer'le uslu uslu oynarsınız, tamam mı?
Oynarız.
Hadi bakalım.
Mihriban teyzem bana kakaolu süt yapmıştı. Sen de ister misin? Bisküvi de var.
Ben bisküviyi süte batırmayı çok severim.
Ben de.
İstediğiniz yalıtım malzemelerinin listesi burada Şehrazat Hanım.
Sağ ol Hüner'cim.
Siz daha çalışacak mısınız?
Evet, benim biraz daha işim var. Ama sen gidebilirsin artık.
İsterseniz kalabilirim.
Hiç gerek yok. Yardımların için de çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
Yaptığı gezilerden yorgun düşen Gulliver'in yolu bir gün minicik insanların yaşadığı Lilliputlar ülkesine düştü.
Ne?
Gulliver'in yolu Lilliputlar ülkesine düşmüş.
Lilliput ne?
Minik minik insanlar bu masalda var.
Çok komikmiş. Sen Lilliput değil mi ben?
Niye?
Bilmem hoşuma gitti.
De o zaman.
Lilliput.
Kaan, Nilüfer, size çok güzel muhallebi pişirdim.
<laughs>
Hadi gelin beraber yiyin.
Onun adı Nilüfer değil artık Mihriban teyze, Lilliput.
Ne? Lilliput mu?
Evet. <laughs>
Ne demek evde yok Gülcan? Ne demek evde yok?
Okuldan siz alırsınız sandım Onur Bey. Bir şey demediniz bana.
Sen benim Ankara'ya gittiğimi bilmiyor musun?
Hayır.
Peki bu saate kadar küçük bir kız çocuğu neden eve gelmedi diye merak etmedin mi sen?
Siz bir yere götürdünüz sandım.
Bu nasıl bir sorumsuzluk Gülcan ya? Bu nasıl bir sorumsuzluk?
Özür dilerim.
Peki okuldan da mı aramadılar?
Hayır efendim. Hiç arayan soran olmadı.
Allah'ım çıldıracağım ya.
Efendim?
Ee, merhabalar, ben Onur Aksal.
İyi akşamlar Onur Bey, nasılsınız?
Sağ olun Figen Hanım, sağ olun. Ben size e, Nilüfer'i soracaktım.
Aa, bugünkü durum için çok özür dilerim Onur Bey. Ama inanın bir daha tekrar etmeyecek.
Neden, ne oldu ki?
Şehrazat Hanım'la daha görüşmediniz herhalde.
Ee, hayır, ben dışarıdaydım. Henüz kendisiyle görüşemedim.
Bugün sınıf arkadaşları Nilüfer'i biraz üzmüş. İlk gün tabii, o da alışamadı. Biz de sizi aradık, ulaşamadık. Ama sağ olsun eşiniz hemen gelip aldı Nilüfer'i.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Güzel olmuş değil mi?
Evet, çok güzel. Elinize sağlık.
Afiyet olsun ben balam.
Balam dedi.
Tabii, sen de benim balamsan.
Sen Lilliput'a hep muhallebi yapsana Mihriban teyze.
<laughs> Elbette ki yaparım. Yeter ki o istesin, he?
Onur Bey, hoş geldiniz. Buyurun içeriye.
Hoş bulduk. Şehrazat yok mu?
Yok, gelmedi daha.
Nilüfer?
O burada. Şehrazat Nilüfer'i okuldan aldıktan sonra eve getirdi. Ama hemen de ofise gitmek zorunda kaldı. Yarına yetiştirmesi gereken işleri var imiş.
Nasıl Nilüfer, iyi mi?
Geçin içeriye de özünüz görün. Buyurun.
Kaan?
Baba!
Oğlum benim. Oh, çok özledim seni. Nilüfer? Gelsene. Gel.
Gelsene.
Gel, gel. Oh, oh, tatlı Nilüfer miymiş bu?
Ona Liliput diyorum ben.
Liliput mu? Evde seni bekleyen iki çocuk varken sen hala bu saatlere kadar çalışıyor musun?
Öyle olması gerekiyor.
Bazen senin bir masal diyarından kopup geldiğini düşünüyorum.
Niye?
Melek gibi her şeye yetişiyorsun çünkü. Bugün okulda ağlayan Nilüfer'e bile yetiştin.
Seni aramışlar, ulaşamamışlar, beni aradılar. Bunda büyütülecek bir şey yok.
Benim her gün sadece sana olan aşkım değil, minnetim de artıyor Şehrazat. Her gece dua ediyorum senin gibi mükemmel bir kadını bana bağışladığı için.
İzin verir misin Onur?
Senin beni terk etmene neden olan Nilüfer'i bile sahiplendin sen.
Benim seni terk etmemin nedeni Nilüfer değildi Onur. Nilüfer'in annesine olan davranışındı. Onu yüzüstü bırakmandı. İyi geceler.